Herkese selamlar. Eğlenceli etkinliklerden birisi olan Windtrace etkinliğimiz en sonunda oyuna geri döndü. Etkinliğe katılım şartımız ise Adventure rankinizin yirmi veya üzeri olması yeterli. Bu etkinliğe katılım sağlayabilmeniz için öncelikle Mondstadt'ta bulunan Catherine'le beraber konuşmanız gerekiyor. Ardından burada bulunan Gigex ile beraber de konuştuktan sonra etkinliğe katılım sağlayabiliyorsunuz. Peki nedir bu etkinliğin olayı, etkinliğin ödülleri? Etkinliğin hem bir puan toplayarak açabileceğiniz Primogem ödülleri mevcut, hem de özel görevleri tamamlayarak açabileceğiniz Mora ödülleri de mevcut. Öncelikle buradaki kısma değinmek istiyorum. İlk gün siz maksimum bin iki yüz coins kazanabiliyorsunuz. Siz her oyuna girdiğinizde başkalarıyla oynadıkça puanlar kazanıyorsunuz, coinsler kazanıyorsunuz. Bu coinsler biriktikçe Primogem ödülleri olsun, yetenek kitabı, tecrübe kitabı, Mora, işleme taşı gibi ödüller elde edebiliyorsunuz. Maksimum altı bin puana kadar birikebiliyor. İlk gün bin iki yüz puan, ardından bin sekiz yüz, iki bin dört yüz, üç bin diye günlük kazanabileceğiniz coins miktarı her, her gün altı yüz altı yüz artmaya başlıyor. Diyelim ki siz ilk gün oynamadınız hiç. Siz son gün oynayarak tüm puanları elde edebiliyor musunuz buradan? Evet, elde edebiliyorsunuz. Son güne de bu etkinliğin bitirmesini bırakabilirsiniz. Peki, bu etkinlikteki olayımız daha çok Prop Hunt'a benziyor eğer daha önceden oynamışsınız. Bir cisme dönüşüyorsunuz, avcının sizi gelip avlamasını bekliyorsunuz ya da kaçmaya çalışıyorsunuz. Siz sürekli farklı cisimlere dönüşerek veya kendi halinizde kaçarak avcıdan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Avcının görevi ise Rebel'ları hızlı bir şekilde yakalamaya çalışması. Süre sınırı içerisinde eğer Rebel'ları yakalamayı başarabilirse ekstradan fazla puan kazanabiliyor ve oyunu kazanmış sayılıyor. Peki o zaman oyunumuza geçelim artık, biraz oynayalım şunu. Şimdi Gigex ile beraber konuşuyorum. Ben burada Windtrace oynamak istediğimi söylüyorum. Beni buraya yönlendiriyor. Arkadaşlarınızla co-op olarak girerseniz maalesef bir ödül alamıyorsunuz. Fakat random olarak farklı oyuncularla girdiğiniz zaman ödülleri elde edebiliyorsunuz. Ayrıca şurada belirtmem gereken bir başka özellik var Windtrace'te. Kazanabileceğiniz puanları siz burada görebiliyorsunuz. Detailed Rules'ta win aldığınızda ne kadar coins geliyor, işte burada favor kazandığınızda ne kadar coins geliyor. Bunların her birini görebiliyorsunuz. Bu yüzden buradaki puanlama sistemine bakarak da bir oyundan ne kadar fazla puan kazanabileceğinizi siz hesaplayabilirsiniz. Oradaki ekstradan görevleri yapabilirsiniz. Ben şu anda avcıyım. Avcı olarak istediğim karakteri buradan değiştirebiliyorum. Sayıyla devam edeyim. Burada benim bazı yeteneklerim var. Mysterious Hunch ile beraber hangi Rebel'in nereden kaçtığını görebiliyorum adım olarak. Ne tarafta olduğunu görebiliyorum. Bu oldukça kullanışlı. Ben bu yüzden bunu kullanacağım. Capture yeteneğim E yeteneğimde oluyor diye hatırlıyorum. Bu direkt etrafımda bir Rebel varsa, eşyaya dönüşmüş birisi varsa onu yakalamamı sağlıyor. Hunter's Initiation ise rastgele olarak bir tane Rebel'ı işaretliyor, konumunu gösteriyor bana. Uzun bir süre boyunca minimap'ten gösteriyor. Bu güzel.
Hmm. Ya Insight de olabilir. Insight hepsini birden gösteriyor. Hunter's Intuition ise sadece bir tanesini gösteriyor. Imprisoning Curse ise doğrudan bir tanesini olduğu yere hapsediyor. Bir süreliğine. Neyse ben Insight alayım. Insight hepsini birden gösterebildiği için oldukça avantajlı oluyor. Önceki Windtrace'e kıyasla buna farklı bir özellik getirildi. Normalde avcı olan kişi diğer kaçanları görebiliyordu burada olduğu yerde. Fakat etrafımıza öyle bir bariyer çekmişler ki hiçbir yeri göremiyorsunuz. Bu yüzden artık çıkınca şansa bağlı yakalamayı deneyeceğiz. Karakterin canı da çok az, yemek diyemiyorum neyse. Bir de co-op'ta girdiğimiz için maalesef ödül alamayacağız. Ödül alabilmeniz için tek başınıza girmeniz gerekiyor rastgele oyuncularla. Evet, süremiz bitti. Zaten bana süre saydım, bir de üç saniye mi sayıyorsun? Heh. Böyle E yeteneğiyle beraber etrafımıza baka baka sıra sıra ilerleyeceğiz. Biri var mı yok mu diye. Bak burası kutu fıçı dolu. Şu an birileri yok gibi. Sol tık benim yeteneğim. Şurada bir oyuncu var diyor. Hanimiş de hanimiş. Şu mu? Muş yok. Aa baba baba hareket ediyor bir de. Görmedim sanki seni. Ha kimsin sen? Oha yalnız bir saniye çalılar arasında gerçekten göremedim mi? Neyi dönüştün sen? Bak bak. Hareket ediyorsun, nasıl yakalanmadın? Heh tamam. Görkem en sonunda yakaladım seni ya. Dibinde şey basıyorum.
Görkem'i kaybettik.
E basıyorum yakalanmıyorsun. Şaka gibi. Burada birisi daha var diyor sanki ama. Yok. E'ye bastım ama olmadı. Aha lan. Biri bana fake attı.
Az önce çok garip bir şey yaşadım.
Ne yaşadın?
<laughs> Az oldu şey tepki geç verdim bilerek. Aa!
Aa! <laughs> Gel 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 gel. Gel buraya gel. Resul gel. Resul yakaladım seni. Resul. Tamam. Ramazan.
Hayır ya.
Gel buraya Ramazan. Dur sıra sende. O ortadaki favor'a birisinin kendisini feda edip alması gerekiyordu. Yoksa Hunter her türlü kazanıyor gibi bir şey oluyor ya. Bir saniye zıplama sesini duydum. Neredesin oğlum sen? Kısa boylu karakter olduğumda harbiden görmesi zor oluyor ya. Aha. Buldum seni Ramazan. Nasıl bulamadım?
Ama burayı göster... He, dur sen. Gel buraya gel. <laughs>
Staminam yok ya. Kaçacak staminam yok. Ve ben
Ağacın üstüne çıktığını sonradan anladım.
ve ben
<laughs> Rebel'da ise bu sefer Transparency özelliği var. Ben genelde bunu kullanıyorum. Laybait ile beraber farklı bir cismi ekstradan oraya ekleyerek Hunter ona tıkladığında, onu aslında Rebel olarak yakalamaya çalıştığında onun yüzüne çamur atıyor. Ama ben Transparency'yi kullanıyorum. Genelde kritik durumlarda görünmez olarak kaçmak gerek gerekirse bunu kullanmanız avantajlı. Bunun yanında Disguise zaten bizim etrafımızdaki herhangi bir cisme dönüşmemizi sağlıyor. Star Step ise önümüzdeki otuz saniye boyunca çok hızlı bir şekilde koşmamızı sağlıyor.
Hiç göremiyorum ben dışarıyı, değil mi?
Hiç göremiyorsun dışarıyı.
Aynen.
<laughs> O bariyerden dışarıyı görmem mümkün değil. Aa, bu sefer bir saniye. Kinich Village'ın farklı bir bölgesindeyiz. Ha.
Diğer köşesine vermişlerdir bu sefer.
Evet, farklı bir tarafını vermişler.
Şimdi
Ve burada sadece dönüşebileceğimiz üç şeyin olması çok kötü ya. Normal saklanıyorsun daha iyi.
Kırmızı kırmızı kurt.
Evet. Ben daha önce çıktım, ağacın üstünde ağaç olmadı.
Ya ama o orada mı çıkar ya?
Aa, hemen üstüme düşmüş ya.
Evet, çok saçma. Al işte. Ya neden ben? Neden ben? Neden? Ya dalga mı geçiyorsun ya?
Merhaba.
Al işte. Havada yakalandım. Muhteşem, yere değmedim. Hem dibinde çıktı hem de beni işaretledi ya. Şanssızlığa bak. Neyse, yirmi beş saniye var. Kolay kolay yakalayamazsın ötekileri. <laughs> Olan bana oldu ya.
Kazandınız.
Ah ah.
Kolaydı.
Play Windtrace diyelim şimdi. Buradan ben Start Matching diyorum. Start Matching dedikten sonra rastgele oyuncularla beni eşleştirdi. Puan kazanmanın asıl yolu bu. Bu sefer Hunter oldum. Şimdi Mysterious Hunch benim için güzel. Adımları gösterdiği için Rebel'ların hangi yönde olduğunu görebiliyorum. Capture zaten olan yeteneğimiz. Insight'ın olması güzel. Her bir kişi aynı anda gösterdiği için güzel bir şekilde iş yapıyor. Ben ready diyorum. Inazuma bölgesinde Ritu'nun olduğu yerde Rebel'ları avlayacağız. Hadi bakalım. otuz saniye boyunca burada kimseyi görmeden bekleyeceğim. Burada tek büyük bir sıkıntı var. Ortada büyük bir ağaç var. O büyük ağacın tepesine çıkıyorlar genelde. O büyük ağacın tepesine çıkanı avlamaya çalışacağız artık. Onun dışında burası o kadar da fazla büyük bir yer değil zaten. Ama dönüşebildiğiniz cisimler küçük. Harbiden küçük. Hemen sol tık ile beraber adımlara baktım. İki kişi sağ tarafta, bir kişi tam düz ileride. Tamam, ilk kişiyi buldum. Çok hızlı oldu bu. Sıradaki kişiye gidiyorum. Burada bir yerdeler. Birisi şudur herhalde. Değil miymiş? Şu değil. Ee, şöyle bakalım. Bunlar da değil. Yeteneğim geldi. Bastım, yok. Sol tıkı bekleyebilirim o zaman. Bunlar çatıya falan da çıkmış olabilir de. Lan, heh, çıktım. Gözüme çarpan bir nokta da yok şu anda ama. Şu ağacın tepesine gerçekten çıkmış olabilirler mi? Var mı ağacın tepesinde biri? Yok. Genelde buraya çıkıyorlar. En iyi saklanma noktası burası oluyor. Rahat rahat kaçabiliyorsunuz da ama. Çıkmamışlar, hayret. İkisi de mi aşağıda burada? Nasıl ya? Aa, birisini yakaladım. Öteki nerede? Bu ağacın tepesinde falan mı? Olabilir. Valla bir yerden de kaçtıysa da gözüme hiç şey ilişmedi. Aa! Hayırdır kardeşim, nereye? Neyi dönüştün sen? Ha, görünmezlik bastı, görünmezlik bastı ya. Bir anda yok olunca görünmezlik yeteneklerini unuttum. Yukarı bir yere kaçtı o zaman bu. Hangi ara gittin o tarafa? Yine mi ağacın tepesine çıktın? Ne, ne yaptın?
Allah Allah. Neyse ben şu favor alayım da bunun noktasını ben bir belirteyim. Bu görsün, görsün bir gününü, görsün yalnız. Heh gel. Gel de gel. Haritama giremedi bile ha. Gel gel. Gel gel. Gel artık sen gel. Geç şuraya. Ya şeyi takıldım. Ne haber Eater? Bum. Nasıl yakalanmadın ha en sonunda? Avcı olarak herkesi yakaladığım için epey bir puan kazanmışımdır diye düşünüyorum. Bakalım kaç puan verecek? sekiz yüz bir puan verdi. Gayet temiz. Hunter olduğunuzda işler biraz daha kolay olabiliyor. Eğer o adım şeyini kullanıyorsanız gerçekten çok fazla kullanışlı oluyor. Bu yüzden adımı seviyorum. Zaten bin iki yüz puan toplayabiliyorduk ilk günden. sekiz yüz puanı çoktan topladım. iki yüz puanı da bir kere deneme amaçlı kul-, toplamıştım. Buyurun ödüller geldi. İlk günden biz en fazla ne kadardı? altmış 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 geldi. iki yüz yirmi primogem alabiliyoruz. Toplamda dört yüz yirmi primogem toplayabiliyoruz bu etkinliğimizden. Yani gayet güzel. Gün geçtikçe daha fazla puan toplama ihtimalimiz olacak, şansımız olacak. Ve etkinliğimiz toplamda on dört gün boyunca sürmeyi devam edecek. Windtrace etkinliğini mutlaka oynayın. Arkadaşlarınızla beraber girin oynayın. Arkadaşlarınızla beraber şu özel görevleri tamamlayabiliyorsunuz bu arada. Hop pardon, bu kısmı göstermeyecektim. Yani demek istediğim şu zorlu görevleri, size zor gelebilecek görevleri burada arkadaşlarınızla beraber yapabilirsiniz. Sadece coins kazanamıyorsunuz arkadaşlarınızla beraber girdiğinizde. Benim sevdiğim bir etkinlik, eğlendiğim bir etkinlik. Keşke sürekli olarak durabilen bir etkinlik olsa da co-op olarak can-, canı sıkıldığında insanlar buna girebilse aslında. Gerçekten bu işlevi görebilecek bir etkinlik ama maalesef MiHoYo bunu yapmıyor, defalarca demiş olsam da. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.